Posta Teknoloji'den herkese selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün Logitech'in her yüzeyde sorunsuz olarak çalışabilen kompakt kablosuz faresi M X Anywhere üçü detaylı bir şekilde inceliyoruz. Logitech M X Anywhere iki S'in piyasaya sürülmesinden üç yıl sonra şirket yüksek kaliteli üretkenlik fareleri serisini güncelledi. Logitech M X Anywhere üç de bu serinin hakkını veriyor. Yeni özelliklere ek, bence pazardaki en iyi kaydırma tekerleğine sahip M X Anywhere üçü bir U S B dongle ya da aparat veya Bluetooth Low Energy ile cihazlarınıza bağlamak da mümkün. Bu arada bağlantı bir dakikada gerçekleşiyor, sizi çok fazla bekletmiyor. Tüm bunlara ek, hareket halindeyken profesyonel kullanıcılar için en iyi kablosuz fare olmaya aday ki benim favorim haline geldi. Son dönemde bu fareyi kullanıyorum sürekli. Kompakt yapısıyla da küçük elli kullanıcılar için oldukça uygun. O halde şimdi tasarımdan detaylı incelememize başlayalım. Logitech üretkenlik çevre birimleri de dahil olmak üzere renkli olmaktan korkmuyor. Ben grafit rengini kullandım ve kullanmaya da devam ediyorum. Gül rengi de oldukça güzel görünüyor. Çok tatlı bir pembe rengi var. Ayrıca soluk gri renk seçeneği de mevcut. Eğer bir Mac kullanıcısıysanız sadece soluk gri renk seçeneğine sahipsiniz. Orada başka bir renk alternatifiniz yok. Benim kullandığım model ise hem Mac hem de P C'ler ile çalışabiliyor. Peki neden bu farenin Mac sürümünü tercih etmeliyim, ona geçmeliyim de diyebilirsiniz. Apple'ın ekosistemine yatırım yaptıysanız Mac'e özgü fare macOS ve iPadOS uygulamaları için özelleştirilebiliyor. Adobe Photoshop, Premiere Pro, Final Cut Pro, Google Chrome ve diğerleri gibi belirli programlar için optimize edilmiş, önceden ayarlanmış özelleştirmeler burada mevcut. Tabi P C için olanı da alırsanız kendiniz özelleştirmeler yapabilirsiniz, programlamalar yapabilirsiniz o fare üzerinde. Grafit renkli M X Anywhere üç tipik plastik malzemeli farenizi geride bırakan birinci sınıf kaplamasıyla her profesyonel ortama uyum sağlayabiliyor. M X Anywhere iki S'ten farklı olarak Logitech'in yeni kompakt faresinde kauçuk yerine silikon yan tutuşlar tercih edilmiş. Yatay çizgiler özellikle baş parmağınızın mutlu olması için dışarı çıkıntı yapar şekilde orada duruyor. Çizgilerin oluşturduğu dokuya rağmen nemli elleriyle bu mouse'u kullanırken daha iyi tutuş hissi istediğim zamanlar oldu. Eliniz nemliyken fare bazen elinizden kayabiliyor, ondan diyorum bunu. Logitech hissiyat için kısmen silikonu seçtiğini ama aynı zamanda pembe ve beyaz gibi daha açık renklerin kauçukla çok çabuk kirlendiğini söyledi. Yani burada üreticiye hak vermek lazım çünkü bu tip açık renkler belirli bir süre sonra deforme olabilir. M X Anywhere üç büyük ellere kıyasla küçük eller için daha uygun bir fare. Logitech M X Master üç ve iki S'ten çok daha küçük, bazen çalışkan bir çocuk için hazırlanmış fareyle bilgisayarımı kontrol ediyormuşum gibi hissettiğim anlar oldu. Farenin üst kısmı yani kamburu büyük ellerde avucunuzun içine oturmak için elinden gelenin en iyisini yapsa da bir kadın elinde daha uygun forma giriyor. Bu M X Anywhere üçü büyük elli kullanıcıların kullanamayacağı ya da ondan verim alamayacağı anlamına gelmiyor. Sakın böyle düşünmeyin.
Burada sadece küçük elli kullanıcılar daha avantajlı diyebiliriz. Avuç içi tutuş burada benim için pek makul değildi. Benim ellerim biraz büyük ancak pençe tutuşu ile iyi bir kontrole sahip oldum. Ancak birkaç saat sonra işaret parmağınız bu durumdan biraz rahatsız olabilir. Avucumda daha fazla destek istiyordu bazı durumlarda, onu da belirteyim. M X Anywhere üçün kompakt ve taşınabilir olması amaçlanmış. Hani burada onu da dikkate almak lazım. M X Master üç ile karşılaştırıldığında çantanıza atabileceğiniz en performanslı ve taşınabilir mouse'lardan biri diyebiliriz. M X Anywhere üçün sol ve sağ tıklamaları abilerine göre biraz donuk kalabiliyor. Tıklandığında ve geri bildirim aldığınızda plastik bir sesle beklediğinizden biraz donuklar. Yani o istediğiniz tıklama sesini duyamayabilirsiniz. Logitech'in son teknoloji mekanik anahtarlarına sahip bir oyuncuysanız burada farkı kolaylıkla görebilirsiniz. Ancak burada bu mouse'un oyun için üretilmediğini de belirtelim. M X Anywhere üç ile üretkenlik odaklı uygulama ve yazılımları kullananlar hedef alındı. Bu doğrultuda bu mouse tasarlandı. Gelelim tekerleğe. M X Master üçü bu zamana kadar tercih ettiren şeylerden biri yenilikçi kaydırma tekerleğiydi. Şimdiye kadar yaşadığınız en yumuşak, en hızlı kaydırmayı sunabilen ki saniyede bin satır veya dokunsal satır satır kaydırmaya kolayca geçiş yapabilen sağlam, işlenmiş çelik bir tekerlek vardı orada. Her iki durumda da harika bir hissiyat elde ediyordunuz ve M X Master üç, M X Anywhere iki S'ten daha pahalı ve çok daha büyük olmasına rağmen Logitech mükemmel MaxSpeed tekerleğini M X Anywhere üçe de ekledi. Hani bunu burada görmekten oldukça mutluyum açıkçası. Ancak M X Master üçün tekerleğini daha küçük bir alana yerleştirmek sanıldığı kadar basit değil. M X Anywhere üç üzerindeki tekerleğin dışı, yani metal kısım ve halka M X Master üçün tekerleğinden biraz daha küçük. Bununla birlikte bunu mümkün kılan içerideki iki elektromıknatıs aynı. Bu şekilde M X Master üç kullanıcılarının yaptığı aynı gücü ve hissi elde edebiliyorsunuz. Tekerlek ratchet modundayken, yani normal cırcır ederken manyetik kuvvetin kaydırma tekerleği ile etkileşime girmesine izin veriyor. Dişlinin dişleri mıknatısa yakın olduğunda kuvveti hissedebiliyorsunuz. Alternatif olarak kaydırma tekerleği serbestçe de dönebiliyor. Yani tek tıklamayla, tek döndürmeyle satırın, sayfanın sonuna gidebiliyorsunuz. Bu durumda elektromıknatıslar kutupları tersine çevirmek için bir elektrik darbesi alıyor. Yani manyetik kuvvet tekerlekle etkileşime girmiyor. Sonuç ise şimdiye kadar hissettiğiniz en yumuşak, en hızlı kaydırma oluyor tabii ki de. Yine de hızlı durabiliyor mu derseniz tabii ki de durabiliyor. Tek hareketle aşağı doğru akan sayfada durabiliyorsunuz. Bu uzun bir e-tablo veya belge üzerinde istenen hedeflere ulaşmayı da kolaylaştırıyor. Tekerleği ne kadar hızlı kaydırdığınıza bağlı olarak her iki mod arasında geçiş yapmak yeterince kolay. Ancak iki mod arasında geçiş yapmak için tekerlek altındaki düğmeyi de programlayabilirsiniz. Varsayılan olarak M X Anywhere üç hassas ve serbest dönüş modları arasında geçiş yapmak için Smart Shift teknolojisini kullanıyor. Tekerleğe yeterli kuvvetle dokunduğunuzda Smart Shift otomatik olarak hassastan serbeste geçiyor. Bu şekilde kısa mesafeli kaydırmalar hassas gerçekleşiyor. Yine de serbest döndürme modu devreye girdiğinde Uzun bir sayfayı aşağı doğru kolayca kaydırabilirsiniz. İş günüm boyunca bana değerli saniyeler, dakikalar kazandıran gerçekten akıllı bir özellik diyebilirim bunun için. Anywhere iki S'ten yükseltme yapmaları gerekip gerekmediğini merak eden herkes, tüm kullanıcılar kaydırma tekerleği tıklamasının geri dönüşünü takdir edebilir burada. Bu genel webde gezinmenin yanı sıra nesneleri üç boyutlu döndürmek ve diğer yaratıcı görevler için kullanışlı olabilir. Anywhere iki S'ten üçe geçilir mi derseniz bence geçilir. M X Anywhere üç ile piyasaya çıkan bir yazılım özelliği de tekerlek hissi üzerinde daha da fazla kontrole sahip olabilmeniz. Dediğim gibi Ratchet modu ile her tıklamada dokunsal bir çarpma hissedebilirsiniz. Logitech'in Options yazılımındaki Scroll Force yani kaydırma kuvveti adlı alandan bu tümseklerin ne kadar sağlam olduğunu ayarlayabilirsiniz. Kaydırma kuvveti minimum ayarlandığında kaydırma işlemi neredeyse akıcı. Her kaydırmada da çok ince bir artış oluyor. Maksimum kuvvette geçişler bazı oyun farelerininki kadar ağır olabiliyor. M X Anywhere üç elektromıknatıslar arasındaki akımların seviyesini düşük ve yüksek kuvvet arasında değiştirerek bunu yapabiliyor. Bu sayede her satırın tik takını hissedebiliyorsunuz. Bu arada farklı bir bilgisayara geçerken de tekerlek değiştirme hissini yaşayabilirsiniz. Açıkçası burada M X Master üç veya Master iki S'te bulacağınız gibi baş parmakla kaydırma tekerleği yok. Ancak kutudan çıkardığınız gibi kaydırma tekerleğini hareket ettirirken M X Anywhere üçün yan düğmelerinden birine basılı tutmak size yatay kaydırma sağlayabiliyor. Bu fare uzun süreli kullanım için tercih ettiğimden daha küçük olmasına rağmen yatay kaydırmayı etkinleştirmek beklenenden daha rahattı. Bu karmaşık elektronik tablolarda veya uzun kod satırlarında yol açmak için oldukça yeterli. Elbette özel bir baş parmak tekerleği daha sezgisel olabilirdi. Keşke olsaymış dediğim anlar oldu ama sonuçta bunu da bir şekilde halledebiliyorsunuz. Şimdi M X Anywhere üç birden fazla bilgisayar veya tablet kullananlar için de bir nimet. Bu fareyle normal P C, MacBook ve iPad arasında geçiş yapabilirsiniz. Benim gibi farklı cihazlar arasında geçiş yapmak zorunda olanlar için son derece kullanışlı bir fare açıkçası. Farenin alt tarafında bulunan ve yanlışlıkla vurmamanızı sağlayan bir düğme, Bluetooth bağlantılı üç farklı cihaz arasında kolayca geçiş yapmanızı sağlıyor. Buna Windows sistemleri ve Linux, Chrome O S, iPadOS ve macOS dahil. Hepsinde sorunsuzca çalışabiliyor bu mouse. iPad ile bu mouse'u kullanmak oldukça pürüzsüzdü. MagSpeed tekerleği ile harika bir kaydırma sağladı aslında. Yatay kaydırma kutusundan çıkar çıkmaz iPad'de de çalışabiliyor. Dolayısıyla bir e-tablo veya iMovie içerisindeyseniz kolaylıkla sola ve sağa kaydırabilirsiniz, hareket edebilirsiniz. Ancak Options yazılımında Logitech'in Flow özelliğini etkinleştirerek ve işaretçinizi ekrandan ekrana sürükleyerek üç adede kadar bilgisayarı da çalıştırabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Logitech Options'ı her bilgisayarı indirip Flow'u etkinleştirdikten sonra bir bilgisayarından diğerine metin kopyalarken herhangi bir sorun yaşamadım. Bulut veya e-posta kullanmaktan farklı olarak cihazlar arasında görüntüleri paylaşmak da kolaydı. Yeni bir bilgisayarın ekranına geçerken bir iki saniyelik gecikmeyle uğraşıyorsunuz ancak bu özellik sonunda beklendiği gibi çalışıyor, size hizmet edebiliyor. Şimdi M X Anywhere üç üretkenlik için üretildi ve tasarlandı. Bu nedenle de dört adet programlanabilir düğme sunuyor sizlere. Bunlar iki adet yan düğme, kaydırma tekerleği ve kaydırma tekerleğinin altındaki düğme. Bu düğmeleri uygulamaları başlatmada dahil olmak üzere aklınıza gelebilecek çoğu işlevi yapacak şekilde programlayabilirsiniz. Ayrıca programlama başına ayarları başlatma olanağına da sahip olabilirsiniz. Örneğin kaydırma tekerleği düğmesinin Photoshop'ta nesneleri tutmasını sağlayabilir, Google Chrome'da yeni bir sekme açabilir veya hızlı ekran yakalama için ekran alıntısı aracını başlatabilirsiniz. Logitech ayrıca Photoshop, Chrome, Final Cut Pro, Premiere Pro ve Zoom gibi yaygın olarak kullanılan uygulamalar için önceden yapılmış ayarları da sizlere sunuyor. Aslında sadece giderek büyüyen evden çalışma yaşam tarzı için yeni bir özellik geliştirdiler. Yandaki iki tuş Zoom uygulaması için ayarlanabiliyor. Bu sayede video sohbetler esnasında mikrofonu kapatma veya kamerayı kontrol etme mümkün hale geliyor. İlgili kısa yol tuşlarını belirledikten sonra bu işlevleri diğer video konferans uygulamalarıyla da programlayabilirsiniz. Bir Options hesabı oluşturarak ayarlarınızı birden çok bilgisayara getirebileceğinizi, farede ise yerleşik bellek olmadığını unutmayın. Kablosuz klavyem ve oyun kulaklığımı iki nokta dört gigahertz Bluetooth bağlantısıyla bilgisayarıma bağladım. M X Anywhere üçü de bunlarla kullanırken kablosuz bağlantıda hiçbir sorun yaşamadım. Kopmalar olmadı. Fare cihazlarınıza bağlanmazsa eşleştirmeyi manuel olarak etkinleştirmek için kolay geçiş düğmesine üç saniye basılı tutabilirsiniz. O arada da zaten fare eşleşmeyi gerçekleştiriyor. Logitech M X Anywhere üçte, M X Master üçte de bulacağınız tescilli Dark Field sensörünü kullanıyor. dört bin D P I'ye kadar çıkan hız bir üretkenlik faresi için oldukça iyi. En iyi oyun farenizin muhtemelen çok daha geniş bir aralığı var ama burada sunulan hız bahsettiğimiz işlemler için son derece ideal. Logitech'in açıkladığı rakamlara göre insanların yüzde yirmi altısı farelerini haftada bir cam yüzey üzerinde kullanıyormuş ve yüzde elli altısı son üç ayda bunu yaptığını bildirmiş. Son dönemde yapılan araştırma bu şekilde açıkçası. Bu nedenle Dark Field'ın en az dört milim kalınlığındaki cam üzerine çalışması gerekiyordu. Ben de cam bir yüzeyde fareyi kullanırken herhangi bir sorun yaşamadım. Yani bunu test ettim ve sıkıntı çıkartmadı. Ancak işaretçi hızını buna uyum sağlamak için değiştirdim. Hani burada buna dikkat edin. Gelelim pil ömrüne. Bu kadarcık cihaz ne kadar süre ayakta kalabiliyor? Logitech bu mouse'un tek şarjla yetmiş güne kadar pil ömrü sunduğunu iddia ediyor. Test cihazını hani o kadar uzun süre kullanamadım ancak yaklaşık yirmi saatlik kullanımdan sonra Options yazılımındaki pil ölçerde hala üç çubuk vardı. Maalesef yazılım kesin bir yüzde sağlamıyor. Logitech'e göre M X Anywhere üç U S B C'den U S B A'ya kabloyla altmış saniye şarj olduktan sonra üç saat ayakta kalabiliyor, kullanılabiliyor. Bu arada Mac için olan farenin kutusundan U S B C'den U S B C'ye kablo çıkıyor. Farenin üst kısmındaki Küçük L E D göstergesi ise size pil durumunu gösteriyor. Burada hangi renkler var? Şimdi yüzde on ila yüzde yüz şarj için yeşil, yüzde on veya daha düşük şarj için kırmızı veya şarj sırasında yanıp sönen yeşil renk burada bulunuyor. O halde sonuca bağlayacak olursam Logitech M X Anywhere üç küçük form faktörüne rağmen güçlü bir fare. Logitech fare küçük olduğu için özellik anlamında burada eksiklik yapmamış. Logitech Flow ve uygulama bazında profillerden çeşitli kaydırma yöntemlerine, hatta üst düzey kaydırma tekerleğine kadar bu fare reklamcılar ve geliştiriciler de dahil olmak üzere pek çok profesyonel için uygun. Burada Logitech'in daha pahalı ve tam boyutlu M X Master üçün birçok ayırt edici özelliğini içerdiğini görmek beni mutlu etti. Ancak Master üç hala daha programlanabilir düğmelere ve daha rahat bir yapıya sahip. Elleri büyük olanlar ve bütçesi el verenler burada M X Master üçü tercih edebilir. Ancak küçük elleriniz varsa, mobilize anlamda çok geziyorsanız veya işlevsellikten ödün vermeden kolayca hareket eden bir fare istiyorsanız M X Anywhere üç listenizde tepede yer almalı, hatta ilk sırada bulunmalı. Peki diyeceksiniz ki bu farenin fiyatı ne kadar? M X Anywhere üçün fiyatı şu an yedi yüz doksan dokuz T L. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım M X Anywhere üç hakkında aklınızda soru işaretleri varsa bunları az da olsa kaldırmışımdır. Bazı sorulara cevap verebilmişimdir kafanızdaki. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Videoyu kapatmadan önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.